iPhone on beş Pro Max mı, Samsung S yirmi dört Ultra mı? Hangisi daha iyi? Hadi kıyaslayalım. iPhone on beş Pro Max, kırk sekiz megapiksel ana kamera ve beş kat optik zoom. Samsung S yirmi dört Ultra, iki yüz megapiksel devasa sensör ve tam on kat zoom. iPhone'daki A on yedi Pro, Samsung'daki Snapdragon sekiz Gen üçten daha güçlü. Apple tek çekirdek performansında önde. Ancak çoklu çekirdek ve oyun performansında fark çok küçük. iPhone dört bin dört yüz yirmi iki miliamper saat, Samsung ise beş bin miliamper saat batarya sunuyor. Üstelik Samsung'un şarjı iki kat daha hızlı. iPhone'da altı nokta yedi inç O L E D ekran, Samsung'da ise altı nokta sekiz inç AMOLED ve daha ince çerçeve var. iPhone güçlü kamera ve iOS avantajıyla öne çıkıyor. Samsung büyük ekran, güçlü batarya ve hızlı şarjıyla fark yaratıyor. Peki sizce hangisi daha iyi? Yorumlara yazın. Daha fazla kıyaslama için takip etmeyi unutmayın.